Bazen bir isim fısıldar, sanki çağların içinden yankılanan gizli bir hakikat gibi. Hiç hissettin mi? Bir isme baktığında, sana ait olmayan ama kalbini titreten bir bağ. İşte bugün o bağı açıyoruz, Hatice, Ayşe, Fatma, bunlar sadece isim değil. Bunlar vahyin tozuna değmiş, kudretin nefesiyle yoğrulmuş yaşayan miraslar. Hatice gücün ve tevekkülün sütunu Kadis. Sarsılmaz bir dağ gibi Resul'e dayanak olmuş ilk yürek. Fırtınalar koparken bile güveni hiç kırılmayan o kadın. Onun sırrı, El-Veli'nin koruyan dostluğunda, Es-Sabur'un tükenmeyen sabrında gizli. Bu isim, kalbine der ki, güç, bağıranlarda değil, tevekkülle susanlardadır. Ayşe ilmin ve aşkın kandili Ayşe. Işığı zihinlere vuran bir kandil gibi. Onun zekası, anlayışı, ilme olan aşkı, sanki El-Alim'in bilgisinden bir kıvılcım, El-Vedud'un sevgisinden bir nefes taşır. Ayşe'nin frekansı zihni uyandırır, kalbi genişletir. Bu ismin ardındaki sır, sana fısıldar, bilgi, ruhun kanatlarıdır, öğren ki yükselesin. Fatma arınmışlığın ve merhametin nefesi Fatıma. Saflığın yüzü, merhametin kalbi. Onun duruluğu El-Kuddus'un nurundan, şefkati Er-Rahman'ın rahmetinden süzülür. Fatma'nın yolu kalbe şöyle dokunur, arın ki korunabilesin. Merhamet et ki rahmete erişesin. Kendi yolunun sırrı 66 zikir bağlantısı. Her isim, bir frekans. Her frekans, bir esmanın kapısına çıkar. Ve o kapı 66 zikirle açılır. Çünkü bu sayı, sadece bir rakam değil, Allah, lafzının ebcedde mühürlenmiş ilahi şifresi. Bu şifreye bağlandığında, Hatice'nin dirayetini, Ayşe'nin nuruyla gelen idraki, Fatma'nın merhametiyle gelen koruyucu akışı kendi hayatına çekersin. Son davet şimdi soru şu, bu isimlerden hangisi kalbine dokundu? Hangisinin sırrı senin yoluna ışık oluyor? Yorumlara yaz. Belki de bir sonraki yolculuk senin isminin sırrını açacaktır. Bu manevi serüvende yanımda kal, birlikte hem geçmişin sesini, hem geleceğin hakikatini dinleyelim.